Umay hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi ben en çok şunu merak ediyorum. Yani yıllardır PRODAFT'ı tanıyorum, biliyorum, böyle neyle uğraştığını biliyorum. Ee, işte bir siber güvenlik, e, sızma testleri, e, ya inanılmaz bir böyle şey, bilişim konusunda uzman bir şirket. Ve benim hep gördüğüm hep çalışanlar erkek. Bir, birincisi buradan başlamak istiyorum. Yani e, bir kadın olarak bu siber e, güvenlik, e, bu, bu sektöre nasıl bir ilgi duydun? Bu alana nasıl yöneldin? Hatta istersen şöyle başlayalım. Biraz daha öne gidelim. Yani senin uzmanlık alanın nedir? Nasıl oldu buraya ilgin? Nedir senin hikayen?
Tabii ki. Ee, benim ilgi alanım aslında çok daha farklıydı. Daha doğrusu uzmanlık alanım çok daha farklıydı. Ben inşaat mühendisiyim. Ee, ama sürekli olarak bilgisayarlarla iç içeydim. Ve e, günümüzde biliyorsunuz ki artık sadece dijitalleşme bilgisayar ve telefonlarla sınırlı kalmadı. Artık hani evimize kadar e, elektrik süpürgelerimiz bile artık akıllı bildiğiniz gibi. Her şeyimiz internete bağlı. Ve artık e, güvenlik dediğimiz şey fizikselden değil, sadece fizikselle sınırlı değil, artık dijitalle birlikte birleşerek bir bütün halinde düşünüyoruz. Ve aslında burada karşımıza siber güvenliğinde ne kadar önemli bir şey olduğu da karşımıza çıkıyor. Ve bu bütün bunları düşündüğüm zaman aslında benim çok ilgimi çeken bir konuydu siber güvenlik. Çünkü hep göz ardı edilendi. Ne kadar önemli olsa bile çok göz ardı edilen bir konuydu ve yeni yeni aslında önemi anlaşılmaya başladı ve bu konuda ben çalışmak istediğimi fark ettim. Ve inşaattan evet radikal bir karar vererek bu sektöre yöneldim. Ve şöyle ki
Yani şeyin ne? Normalde mezuniyetin uzmanlığı ne? Asıl lisans.
İnşaat mühendisiyim normalde, evet. Ee, ve bu şekilde PRODAFT'la yollarımız kesişti ve benim de ilgimle birlikte e, bu şekilde bir yola girdik. Ve şu an evet dediğim gibi e, devam ediyoruz.
Ben şimdi PRODAFT'ta çalışanların böyle birer birer şimdi düşünüyorum. İşte Koryak, Can falan nasıl başladılar? Hepsinin geçmişini çok çocukluk, çocuk yaşlarından, yani sonuçta e, küçük lise, ortaokul hatta çağlarından itibaren bir böyle bir yazılım, kodlama, bir takım merakları var.
Evet. Hı hı.
Hatta böyle bir sızma <laughs> konusunda falan değil zaten uzmanlar.
Hı hı. Evet, tabii ki de.
E, sende de böyle bir şey var mıydı? Ne vardı sende?
Ben de o şekilde değil, daha çok oyunlarla ilgili sürekli olarak bilgisayardaydım. Yani ben hayatım e, hala öyledir. Sürekli bilgisayar başındayımdır. Sadece iş olarak görmüyorum bunu. Hayatım e, sürekli bilgisayardadır ve gerçekten çok da ilgi duyarım. E, aslında benim için yanlış bir tercihti belki de inşaat ve sonradan e, bu alana yönelmek benim için çok mutlu olduğum bir seçim oldu. Ve şu an gerçekten olmam gereken yerdeymiş gibi hissediyorum kendimi zaten ve bu şekilde devam ediyorum.
Peki çok e, oyunla iç içe değil, yani biraz daha farklı işte siber güvenlik konusunda.
Evet. Hı hı.
E, sence nasıl bir şey var, ortak payda var?
Ee, açıkçası bu konuda benim kendi bazı düşüncelerim var. Ee, şu şekilde ki artık biliyorsunuz e, sanal gerçeklikle birlikte daha fazla bu Metaverse'ün de çok fazla konuşulduğu e, konulara giriyoruz. Ve bu konuda aslında benim çok heyecanla beklediğim bir konuydu. Ee, dediğim gibi sürekli bilgisayar oyunları oynayan bir insan olarak artık e, sadece dijital olarak bilgisayar başında değil, gerçekten benliğimizle e, o dijital dünyanın içinde var olmaya başladık. Ve burada aslında önemini de kavruyoruz siber güvenliğin. Ve burada aslında oyun dünyasıyla, sanal dünyayla gerçeklikteki o güvenlik algısının nasıl birleştiğini görüyoruz ve benim için aslında burada bir ortak paydada buluşuyor diyebilirim.
Şimdi hakikaten şey e, çok ilginç, iyi de bir bağlam kurdun. Bir yandan da böyle yani bundan on on beş yıl öncesinin gibi bir e, bilgisayar, internet ağları söz konusu değil. Artık çok daha farklı.
Tabii ki.
Yani her şeyimiz orada.
Hı hı.
Yani güvenlik çok e, ön planda. E, sence senin o bakış açısıyla hareket ettiğimiz zaman e, nasıl bir katkın olacak e, bu şeye? Bu anlamda ne düşünüyorsun? Neler yapacaksın?
Şu an siber güvenlik şöyle bir alan aslında. Özellikle hatta PRODAFT'ta çalışmak şöyle söyleyeyim. Ee, gelişme alanı sınırlı değil aslında. Evet, ben burada şu an iş geliştirme müdürü olarak görev yapıyorum. Ancak benim görevim sadece iş geliştirmeyle sınırlı değil. Benim e, gelişmek istediğim bütün alanlarda bana bir destek söz konusu. Yani ben şu an hangi alana yönelmek istersem, hangi alanda kendimi geliştirmek istersem şu an e, ekipten bununla ilgili destek görüyorum. O yüzden e, eminim ki ileride de pek çok konuda katkı sağlayacağım. Ben şu an sadece yaptığımız işleri farklı kişilere aktarıyorum. E, yaptığım iş bu şekilde e, ilerliyor şu an için. E, ama ileride biliyorum ki e, PRODAFT'ın da desteğiyle çok daha farklı konularda da e, gelişimimi sürdüreceğime inanıyorum.
Biraz aç, açtın ama ben zaten sormak istiyordum. Ee, benim için hakikaten çok şey. PRODAFT böyle çok gizemli. Yani çok acayip şeyler yapıyorlar. Dünyayı ilgilendiren şeyler yapıyorlar. Ama ben tabii kendi uzmanlığım biraz farklı olduğu için çok da anlamıyorum.
Hı hı.
Ama e, biliyorum ki çok önemli. Yani yaptıkları e, sadece kamu yararı değil. Hem yani bir özel şirket olarak şirket olarak yaptıkları e, kamu güvenliği açısından, e, vatandaşlar açısından da herkes açısından böyle bir, bir takım e, önemli işler yapıyor.
Hı hı.
Ee, sana göre yani e, PRODAFT kültürü nasıl, tam olarak yaptıklarını nasıl değerlendiriyorsun? Sana da büyüleyici geliyor mu?
Bana tabii ki de çok büyüleyici geliyor. Zaten en başında e, çalışıyormuş gibi hissetmiyorsunuz PRODAFT'ta. Bunu belki bilmiyorum klişe midir bunu söylemek ama gerçekten çalışıyormuş gibi hissetmiyorsunuz PRODAFT'ta. Çünkü o sürekli o değişen bir ortam, sürekli e, ilgi çekici bir çalışma mevcut ve bu ekibin parçası olmak, bunu farklı kişilere aktarmak gerçekten çok heyecan verici. Ve e, evet, benim için de içinde olarak çok büyüleyici bir şey. E, bunun bir parçası olmak ve her geçen gün daha fazla yerde sorumluluk almak, daha fazla kendinizi o e, süreçlere adapte etmek istiyorsunuz aslında.
Oyun merakından geliyorsun ama eminim burada böyle çok ilgini çeken e, uzmanlıklar da vardır. Yani ne bileyim sızma testi bana böyle keşke öğrensem bu alana bir, bir, e, bu alanda bir uzman olabilsem gibi düşüncelere kapılıyorum bazen.
Hı hı.
E, sende de böyle oluyor mu? Özellikle öğrenmek istediğin, buradan alabileceğin şeyler nedir? Çünkü çok farklı uzmanlıklar var. Özellikle böyle ilgi duyduğum bir alan iş geliştirme. Tabii yaptığın şey bu ama onun haricinde böyle ne bileyim kodlamadır, yazılımdır, özel ilgi duyduğun bir şey var mı?
Tam olarak öyle değil. Eee, açıkçası benim en çok eee, ilgi duyduğum konulardan birisi tamamen aslında siber güvenlikten eee, şu an bağımsız olarak anlatabilirim. İnsanların konuşmalarından, mesela İngilizcelerinden, yaptıkları hatalardan onların hangi milliyete ait olduğunu oyunlarda çok fazla tahmin ederdim ben. Örneğin mesela e, oyun oynarken biri bir cümle kurar İngilizce ama bilirsin ki o kişi o cümleyi kendi dilinde düşündüğü için yanlış bir şekilde çeviriyordur. Aslında tam İngilizce'de karşılığı o değildir. Ve oradan hani sen şuralı mısın diye sorup bunu tahmin etmeyi çok severdim. Ve şu an aslında PRODAFT'ta da böyle bir e, çalışmaya evrilebileceğini görüyorum aslında bu konunun ve kendimi bu konuda geliştirip e, tehdit aktörlerinin de milliyetlerini İngilizce kullansalar dahi tahmin etme ve bununla ilgili bir çalışma yapma yolunda da belki kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorum ben.
Şimdi hem senin uzmanlık alanın olduğu için belki en doğru sormam gereken kişi de sensin. Ee, yani bütün verilerimiz aslında her yerde. Yani bu mutlak gizlilik diye bir şey yok, mutlak kontrol diye bir şey yok, güvenlik diye bir şey yok. yüzde yüz güvenlik herhalde bu sektörde öyle bir şey söz konusu e, değil. Gitgide evriliyor. E, hakikaten insan tedirgin oluyor. Hatta bazı insanlar paranoyak oluyor. Bu nereye evrilecek, nereye gidecek? Yani daha mı tehlikesiz bir hale alacağız? Bundan on yıl sonra ne olacak? Ne alanlarda farklılıklar olacak? Yani ütopik şeyler de olabilir. Bunun biraz daha gelişmiş de olabilir. Hiç tahmin edemiyoruz ama senin bu konuda bir tahminin var mı?
Benim bu konudaki tahminim bunu e, siber güvenliğe olan ihtiyacın tabii ki de çok artarak e, devam edeceği yönünde ki araştırmalar da zaten bu şekilde gösteriyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle e, katlarca fazla şu ana göre hem siber güvenlik alanında e, gerçekten uzman ihtiyacı artacak hem de bu alana olan ihtiyaç artacak. Çünkü e, konuşmamızın başında da belirttiğim gibi artık her şeyimiz dijitalleşiyor. Bizim e, sadece bazı dijital e, şeylerimiz değil, artık fiziksel olarak gerçekten iç içe geçiyor bu olgular ve artık çok daha fazla e, korumak zorundayız bu bilgileri ve dediğim gibi evet tabii ki de önemi kat be kat artacaktır önümüzdeki yıllarda.
Ben şimdi yıllar öncesini düşünüyorum. Bundan iş- işte ilk kurucu ortaklar işte Koryak'la Can'la tanıştığım zaman yani çok daha küçük bir ekiplerdi. Böyle yeni mezun birkaç kişi kurmuştu.
Evet.
Şu anda en son çalışan sayısı
Şu an elli beşten fazla evet e, araştırmacı var bünyemizde.
e, elli beş kişi. Ya çok da uzak değil aslında. Dediğim gibi bir on on beş yıl önce bambaşka bir dünyaydı. Şimdi bambaşka. Gelecekte muhtemelen hem bu sayılar artacak hem de bir iş alanları, iş kolları, ayrı ayrı uzmanlıklar falan daha da farklılaşacak gibi.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle öyle olacak. Çok daha farklı bir e, pencereden bakıyor olacağız bu olaya.
Peki elli beş çalışanın kaçı kadın?
elli beş çalışanın kaçı kadın? Ee, şu an için yüzde elliye yakın bir oran tutturmaya çalışıyoruz açıkçası biz ve bunu daha fazla e, teşvik etmeye çalışıyoruz. Özellikle staj başvurularında olsun. E, kadın e, başvurularını da artırmaya çalışıyoruz ki yani o dengeyi sektörde de bir yenilik yapıp o dengeyi korumaya çalışıyoruz.
Şey doğru ama değil mi? Bir yandan hani doğru kırmaya çalışıyorsunuz. Yani bu işe ilgi duyanlar genelde erkek ve sektörde de kimle konuşsanız hep erkek, hep erkek, erkek, erkek.
Hı hı.
Kadınlar mı ilgi duymuyor yoksa yer mi bulamıyorlar? Böyle bir genel bir e, şeyin tespitiniz var mı?
Şöyle, bununla ilgili benim bir tespitim değil ama yapılan bir araştırma var. Kadınlar biliyorsunuz bu kualifikasyonların tamamını sa- karşılamadıkları takdirde işlere başvurmama eğilimindelermiş. Bunda erkeklerde ise çok daha farklıymış. Yani tamamını karşılamasalar dahi başvuruyorlarmış. Bu sebepten ötürü de kadınlarda biraz cesaret eksikliği oluyor. Ya hani ben bunun tamamını karşılamıyorum, bence buna başvurmamalıyım gibi. Bu yüzden ben bunun eksikliğinin açıkçası burada kendine güvende, kendini çok fazla sorgulamakta olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bazen yüzde yüz ya da yüzde yüz elli oraya yeterli olman gerekiyormuş gibi hissediyorsun. Ee, bir yere başvurmak ya da onun için kalifiye olmak için, ama aslında öyle değil. Ee, erkekler o yüzden biraz daha farklı, daha fazla başvuru sayılarında farklılıklar olabiliyor ama bu tabii ki de her geçen gün değişiyor artık. Ee, daha fazla kadın başvuran oluyor. Son staj başvurularında da yine, e, kadın oranı gerçekten dikkat çekiyor, artmış bir oran mevcut. E, zamanla çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Bir de e, şimdi senin gözünden şeyi merak ediyorum gerçekten. E, bir stereotip vardır ya, hacker, yani sonuçta yapılan iş e, siber güvenlikle alakalı aslında bir nevi e, kurumun birçok çalışanı hacker bir anlamda.
Hı hı.
E, hep, hep şöyle bir stereotip var ya, ya kapşonlu, çok yemek yiyen, işte, işte abur cubur yiyen falan. E, böyle bir şey bekliyor muydun? Nasıl bir, e, bir karakterler var PRODAFT'ta?
Ya o şekilde düşünmemek lazım açıkçası. Ben de ilk işe girerken o şekilde düşünmüyordum. Çünkü e, genellikle fenotipler, o kafamızda belirttiğimiz fenotipler hiçbir zaman gerçek olmuyor. E, sadece ben yapılan işe odaklanmıştım. E, yapılan işin e, ne kadar etkileyici olduğuna odaklanmıştım kişilerden çok, ki hala da öyle. Hani o düşündüğünüz gibi bir e, fenotip söz konusu değil.
Bir de e, son olarak da şeyi konuşalım istersen. E, ustayı, yani PRODAFT'ın aslında biraz da ne, senin alanından bakarak, iş geliştirme alanından bakarak yani neler yapıyor ve e, sonuçta nihai markası, nihai ürünü de usta.
Hı hı. Evet.
Usta ne gibi çözüm öneriler sunuyor? E, biraz da ustayı dinleyelim özetle senden.
Tabii ki de. Usta e, özellikle siber tehdit istihbaratı sunuyor. Ancak e, farklı yanı şu ustanın. Biz sadece e, bu istihbaratı sunmakla kalmayıp, yani bilgi paylaşmak e, dışında aynı zamanda detaylı raporlarla e, bizim müşterimizin, e, birlikte çalıştığımız şirketin iş yükünü arttırmak yerine azaltıyoruz. Bu tehditleri elimine et-, etmek için adımlar atıyoruz. Ve bunlara gerçekten, e, çalıştığımız şirketlere gerçekten detaylı tehdit raporları sunuyoruz. Ve aslında burada ayrışıyor bizim usta, e, diğer rakiplerinden diyebilirim.
E, Şimdi PRODAFT hakikaten şey, yani sadece Türkiye değil artık sınırları açmış, yani çok uluslu ya- yapılanmaları da e, başladı. Aslında dünyaya hitap eden bir marka.
Hı hı.
E, bu anlamda Türkiye'deki yeri ve önemi ya da dünyadaki ve yeri önemiyle de birkaç cümle söylemek ister misin?
Tabii ki de Türkiye'deki yeri ve önemi zaten e, şu an pek çok kritik sektörde kritik firmalarla çalışıyoruz. Ve yine dünyada da aynı şekilde pek çok e, kritik sektörde kritik firmalarla çalışıyoruz ve bu artarak devam edecektir. Bizim e, hizmet ettiğimiz sektörler bankacılık e, sektörleri, havacılık sektörleri gibi çok kritik sektörler ve bu Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yine aynı şekilde.
Bundan sonra PRODAFT'ın adını herhalde çok daha sık duymaya başlayacağız.
Tabii ki, evet.
O zaman teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim, ben teşekkür ederim.